Günaydın. Şu an saat 8:40. Az sonra bir tarih sınavım olacak, bir saat kadar sonra. Acayip uykum var. Oradan çıktıktan sonra belki yine kamerayı alırım. Hadi görüşürüz. Sonraki günden günaydın. Dünkü sınavım kötü geçti. Ne yalan söyleyeyim, kötü geçti yani. 8-9 tane soru falan vardı. Bir tanesini yapamadım. Ama hoca çok biraz acımasız okuduğu için notları. Geçen sınav 70 almıştım. Bu sınav 65 falan belki alabilirim. O yüzden kötü geçti. Şimdi biraz moralim bozuldu dün, o yüzden hiç video çekesim gelmedi. Akşam yine geçen gün yaptığım gibi bir arkadaşla buluşacağız. Ders çalışacağız aynı arkadaşımla, Oğuz'la. Ondan sonra <clears throat> sınavlara girerken ifademi çeker miyim bilmiyorum. Geçen sefer birincisi çok uykum vardı. İkincisi böyle çok hiç moralim olmayınca böyle çekesim gelmiyor video. O yüzden bakalım. Bu arada okul bittikten sonra birkaç tane kafamda video fikri var. Böyle sadece vlog gibi olmayacak sanırım bu kanal. Ve birkaç tane content var aklımda. <laughs> Ondan sonra belki onları yapacağım. Öyle yani. Bakalım. Şu sınavları ölmeden atlatabilirsek güzel olacak. Bugün çay içesim yok. O yüzden yeni aldığım bir şey deneyeceğim. Bakın. Hindistan cevizli süt aldım. Normal sütten çok farklı değil ama kesinlikle daha az şekerli.
Şimdi plan değişti. Okula gidecektim ders çalışmaya. Arkadaşımın başı çok ağrıyormuş. O yüzden evde çalışacağım. Okula gittiğimde yemek yemeyi düşünüyordum da işte gidemeyeceğim için yemek söyledim. Plant-based Whopper söyledim bir tane. Son zamanlarda et yemeyi azaltmaya çalışıyorum. Bu vegan videolarını falan filan izleye izleye. Birkaç kere denedim aslında, bir şey değil mi? Gerçekten hani o kadar fark yok ya. Kokusu biraz farklı sadece ama yerken hiç hissetmiyorsun yani. Yerken normal bir Whopper gibi. Hatta acı sos falan filan da koyarsan daha bastırıyor o farkı. O yüzden sıkıntı olmuyor yani. Ama böyle çok az seçenek olduğu için şu an aşırı zorlanıyorum. Şu an böyle bir denemeye çalışıyorum veganlı. Baksanıza görüntüsü falan hiç şey değil, farklı değil yani. Dediğim gibi kokusu biraz böyle bitki kokusu geliyor. Bir tuhaf geliyor başta ama alışıyorsun ya.
ありがとうの涙が今この胸に溢れてるよ。ずっとずっと君を守りたい。桜が降る桜が降る新しい僕らの上にずっとずっと手をつないで歩いてゆこう。いつまでも。今初めて打ち明けるよ、僕の本当の気持ちを。大好きな君にだけ偽りのないこの気持ちを。ずっと苦しかった、誰にも見せなかった。胸の奥の方に溜まった涙、君となら流せる気がした。これから先僕と君が歩いていくこの道には、嬉しいこと悲しいこといろいろあると思う。だけども一人じゃない、僕がずっと守るから。そんな強さをくれたのは全部君なんだ。ありがとうの涙が今この胸に溢れてるよ。ずっとずっと君を守りたい。桜が降る桜が降る新しい僕らの上にずっとずっと手をつないで歩いてゆこう。